Teknoloji Kampüsü'nden yeni bir video ile hepinize tekrar merhaba. Bugünkü içeriğimiz yine her ay periyodik olarak yaptığımız tavsiye notebooklar üzerine olacak. Tamamen bu fiyat bandında hepsi burada üzerinde seçmiş olduğum fiyat performans ürünlerine yönelik sizlere laptopları seçmeye çalıştım. Umarım sizlerin hoşuna giden bir seri olmaya devam edecektir diye tahmin ediyorum. Fiyat aralığımız beş bin ila sekiz bin T L bandında arkadaşlar. Yaklaşık yedi tane ürünü sizlere seçmeye çalıştım. Hepsi burada üzerinden ben bu ürünleri sizlere derledim. Siz aynı ürünleri birkaç farklı sitede araştırma yapıp daha ucuza bulabilirsiniz. Ben çok fazla kafa karışıklığı olmaması adına marka modelli bu tarz sizlerin işini görebilecek videoları tek platform altında toplamaya çalıştım. Sizlere farklı bir duyuru da yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, Discord sunucumuzda ve YouTube üzerinden bu tarz bilgisayar odaklı sistemler videosunda sürekli bir lisanslama hakkında soru geliyordu. Biz de sağlam lisans nokta com'la bir anlaşma yaptık. Teknoloji Kampüsü indirim kuponuyla da yüzde beşlik bir indirim kazanabileceksiniz. Bu tamamen antivirüs uygulamaları, Office üç yüz altmış beş olsun, Windows işletim sistemleri üzerine olsun, orijinal bunlar, birebir orijinal faturalı keyler tarafınıza e-posta ile gönderiliyor, bilginiz olsun. Bunun yanında da yine sağlam lisans üzerinden oyunlarla alakalı keyler, pinler satın alabiliyorsunuz. Tüm bunlar da geçerli. Bize tanımlanmış olarak yüzde beş indirim kuponumuz mevcut. Yine bu videonun açıklamalar kısmında da tüm detayları sizler için bırakacağım. Şimdi geçelim videomuza. En düşük fiyattan başlamaya sizler için çalıştım. Sizlere bu video içerisinde dediğim gibi beş bin ila sekiz bin lira, tabi dört bin beş yüz liralık bir ürünle başlayacağım sizlere. Fiyatı gayet makul geldi. Ee, ofis işlemlerinizi halletmeye yönelik aşağıdan yüksek seviyeye doğru laptop seçimlerimize başlayalım. Şimdi buradaki ürünümüz arkadaşlar Dell'in otuz beş sıfır bir modelli onuncu nesil bir Intel işlemcimiz bulunuyor. sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt S S D'mizle karşımıza gelmiş. Windows işletim sistemi yüklü değil, bilginiz olsun. Ubuntu bir sistem mevcut. Sizler içerisine Windows kurup bu cihazı kullanabilirsiniz. on beş nokta altı inç Full H D bir çözünürlüğü mevcut. Şöyle detaylarına indiğimizde arkadaşlar baktığımızda onuncu nesil olması ve panelinin Full H D olması bizler için bu fiyat bandında yeterli gelebiliyor. Tabii fiyatlar aslında düşmeye biraz meyillenmişti ama altı doksanlar yedi T L'lere gerileyen dolar şu an yedi buçuk yedi yetmiş arasında tekrar yükselmeye başladı ve fiyatlara hemen etki etti. Keşke Dolar altı doksanlara indiğinde bu fiyatları da aynı hızla bu tarz firmalar düşürse biz kullanıcı, biz kullanıcılar için çok güzel bir durum olacaktır ama maalesef aynı tutumu göstermiyorlar. Fiyatlar az bir tırmansın hemen bize yansıtıyorlar ama düşerken hiçbir gerileme olmuyor nedense. Böyle de bir eleştiri yapmış olalım bu konu hakkında. Tamamen bu ürün arkadaşlar öğrenci arkadaşlarımız ofis uygulamaları, işte böyle mobil toplantılar, e-dersler, ofis uygulamaları, internette sörftür, araştırmadır. Ee, genelde ofis uygulamaları üzerine bu tarz laptopları alıp kullanabilirsiniz. Fiyatı da bana gayet makul geldi. dört bin beş yüz T L'ye. Dell'in de bu tarz laptopları <clears throat> son zamanlarda rağbet görüp çok tutulduğu için benim de sizlere önerebileceğim bir ürün olarak sizlere sunmaya çalıştım. Tabii ki muadil olarak birçok farklı cihaz bulabilirsiniz. Bir iki tık daha üst, e, donanıma sahip cihazlar bulabilirsiniz. Ben ortalama olarak sizlerin videosunun başında da dediğim gibi ürünleri sizlere hepsi burada üzerinden seçmeye çalıştım. Bu ürünle dediğim gibi az önceki işlemlerinizi yaparsınız. Oyun da oynayabilirsiniz ama çok düşük ayarlarda. Nedir bu? C S G O'dur, belki LoL'dür, Dota'dır. Bunları oynayabilirsiniz düşük ayarlarda. Bir oyuncu bilgisayarı gözüyle lütfen bu ürüne bakmayın. Genelde dediğim gibi e-ders, ofis işlemleri için bunu kullanabilirsiniz. Şimdi fiyatımızı burada direkt altı bin üç yüz T L'ye çıkardığımızda karşımıza, benim bunu seçmemdeki amaç hem son nesil bir Ryzen'ın güçlü bir işlemcisi olması mobil tarafında ve laptopun tasarımı gerçekten çok daha kompakt, tasarımı çok daha güzel, çok daha minimal bir görüntüsü bulunuyor. Özellikleri de benim hoşuma gitti ve bunu sizlere seçmek istedim. Şöyle göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi sekiz çekirdekli bir işlemcimiz mevcut. Tabii ki e, harici bir ekran kartı yok. Dahili bir e, anakart üzerinden RAM'den bir miktar çalım yaparak o ekran kartının deneyimlerini size yansıtan bir işlemcisi bulunuyor. Gördüğünüz gibi paylaşımlı bir ekran kartı. Tabii ki bu tarz laptoplarda sekiz yerine keşke artık on altı kullanılmaya başlansa, o ekran kartını da kullanıldığı yerlerde bize biraz daha ön bellek alanını sunsa çok daha güzel olacaktır. Bu arada özelliklerine bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi I P S Full H D bir panelimiz var. dört bin yedi yüz U sekiz çekirdekli çok güzel bir işlemcimiz de bulunuyor. Zaten Ryzen dört bin yedi yüz serisi, yani dördüncü nesil ailesi çok güzel, e, yorumlarla kullanıcılara birebir sentetik testler dışında çok güzel performans deneyimleri sunan bir mobil işlemci tarafı oldu ve dört bin yedi yüz U da bunlardan birisi. Yine RAM tarafımız sekiz gigabayt olduğunu söylemiştik. iki yüz elli altı gigabayt'ta bir S S D'miz bulunuyor. Yine FreeDOS işletim sistemde. Yine bu laptopla arkadaşlar az önceki saymış olduğum, yani Dell'in saymış olduğum işlemleri çok rahat bunda da yapabileceksiniz. Ofistir, online derslerdir, e, internette sörftür, filmdir, dizi izlemedir. I P S panelde olduğu için çok daha güzel içerikler üretip çok daha güzel içerikleri tüketebileceksiniz film izleme anlamında. Bunun yanında oyunları da bir önceki laptopa göre Bir iki tık daha çok daha rahat oynayabileceksiniz. Harici bir ekran kartı olmadığı için hala oyun konusuna fark ettiyseniz çok böyle evet bununla oyun oynayabilirsiniz demiyorum. Yine bu laptopta ofis için, öğrenci arkadaşlarımız için işlemlerinizi yapabilmeniz için uygun bir laptop olarak karşımıza geliyor ve e, tamamen yeni donanımlarla da karşımıza çıkması da burada güzel bir detay olmuş. Şöyle bakıyorum, atladığım başka bir yer var mı? Herhangi bir şey bulunmuyor. üç bin iki yüz megahertz RAM'imizin çalışma frekansı gayet güzel. Yani RAM kapasitemiz vesaire zaten benim dördüncü nesil mobil işlemciler A M D tarafında favorim olarak size belirtebilirim. Hemen geçelim. Şimdi altı bin üç yüz T L'lik burada oyuncu bilgisayarımız diyeceğim ama buradaki gözüme çarpan ve aslında fiyatı da gayet uygun görünüyor. Şimdi baktığımızda bununla aynı fiyat. Harici bir G T X bin elli ekran kartımız var. Yine altı çekirdekli canavar gibi bir işlemcimiz de bulunuyor. G T X bin elli yerine bin altı yüz elli kullanılsaydı çok daha güzel olurdu. E, harici bir ekran kartı olması bu üründe sizi orta seviyelerde, ortanın bir tık üzeri, ortanın bir tık düşüğü, düşük ayarlarda, orta ayarlarda güzel bir oyun oynatabilecek laptop olarak karşımıza geliyor. Fiyatı da e, yani dolar kurunu baz aldığımızda ve fiyatların yükselmeye başladığını düşünürsek makul seviyede ama tabii ki imkanınız varsa üzerine biraz daha para ekleyip daha güncel bir ekran kartı sistem almanız olacaktır. Ama yok abi ben bu fiyat bandının dışına çıkamıyorum diyen çok arkadaşımız olduğu için böyle nokta atışı sistemlerde yapmak istiyorum. Ama benim size nacizane görüşüm bin elli artık e, laptoplarda pek tavsiye edilen bir ekran kartı değil. Artık e, eskide kalan bir ekran kartımız ama oyun için alıp yine de ille de ben abi param başka bir kuruş çıkışmıyor derseniz oyunları size orta ortanın alt seviyelerinde oynatıp e, güzel performanslar verecektir. Yine sekiz gigabayt RAM'imiz var, iki yüz elli altı gigabayt S S D'miz var, Full H D bir panelimiz bulunuyor. E, işlemcisi burada zaten dördüncü nesil, son nesil bir e, A M D'nin işlemcisi olduğu için güzel bir performans işlemci tarafında en azından sizlere verecektir. Oyunun yanı sıra arkadaşlar yine burada render işlemlerinizi, projelerinizi, üç boyutlu çizimlerinizi, oyunlarınızı çok rahat bir şekilde oynatabilecek. E, yük altında da diğer laptoplara, az önceki saymış olduğum laptoplara göre yük altında çok daha güzel, verimli çalışacak bir ürün. Bu arada Pavilion Gaming serisi de hem Discord sunucumuzda hem de diğer e, birebir görüştüğüm arkadaşlarımla sık tüketilen, kullanılan bir ürün. E, çoğu arkadaşımız da ürününden fazlasıyla memnun. Bir tık daha çıtamızı arttırıyoruz. Burada da bu sefer Intel'in on bin üç yüz H, Intel'in onuncu nesil bir işlemcisini göstereceğim. Şimdi bu alanda aslında en doygun olarak Excalibur'un bu laptopu karşımıza çıkıyor. yedi bin beş yüz T L'ye on altı gigabayt RAM, iki yüz kırk gigabayt M iki S S D'miz ve G T X bin altı yüz elli Ti ekran kartımız bulunuyor. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki ekran kartı serisi önermeye utanmıyor musun? İkinci nesil, hatta üçüncü üç bin altmış serisi çıkmışken en azından iki bin altmış, en azından hani bin altı yüz serisini geç diyorlar ama nasıl geçelim? Fiyatlar ortada. iki bin altmışlara çıktığımızda fiyatlar on iki bin, on beş bin lira tırmanıyor ki üç bin altmışlar da yine bu seviyelerde on iki bin, on beş bin, on bir bin T L'lerde çok güzel indirimler haricini varsayıyorum. Şimdi yedi bin beş yüz T L'ye üç bin altmış ekran kartlı laptop varsa da ben mi tavsiye etmiyorum? Yani ya da ben mi göremiyorum? Varsa bana atın abi, yedi bin liraya üç bin altmışlı, işte, e, on bin yedi yüz elli H'lı ya da dört bin sekiz yüzlü, dört bin altı yüzlü laptop var. Buyur abi deyin. Ben de göreyim, şaşırayım. Bir sonraki tavsiyelerde onu göstereyim. Çünkü bu fiyat bandında bırakın üç bin serisini, iki bin altmışlı laptoplar bile yok artık. bin altı yüz elli, bin altı yüz elli Ti, işte belki zorlarsak biraz daha bütçeyi arttırırsak bin altı yüz altmışlı sistemler vesaire var. Yok çünkü. Olsa ben tabii ki de iki bin altmışlı çok daha güncel ekran kartı kullanan laptoplar öneririm ama maalesef dolar kurumuzdan ve alım gücümüzün düşüklüğünden ötürü bu laptopları bu fiyat bandı aralığında da çok istendiği için arkadaşlarla çok fiyatı uçuk, çok fiyatı yüksek tuttuğumuzda da alamayan çok arkadaşımız olduğu için fiyatı minimuma çekmeye çalışıyorum videolarda. Zaten bir sonraki serilerde de, e, bir ay yüksek ücretli sistemleri, bir ay düşük orta halli sistemleri her ay videolarda size anlatmaya çalışıyorum. Neyse, laptopumuza geri dönelim. Bu tam bir oyun canavarı, oyuncu bilgisayarı. Gayet sizin işinizi görecek. bin altı yüz elli Ti ile de orta seviye oyunlarınızı oynayabileceğiniz, orta ayarlarda tüm oyunlarınızı rahatla oynayabileceğiniz bir, e, bilgisayar olarak karşımıza gelmiş. on bin üç yüz H da burada yeterli seviyede, yine Intel tarafında güçlü mobil işlemci. M iki S S D'miz bulunuyor. En güzel avantajı bana göre on altı gigabayt bir ön belleğinin olması. Bu fiyat bandında genelde sekiz gigabaytlar karşımıza çıkarken Excalibur'un on altı gigabaytlı bu ürünü karşımıza gelmiş. Tabii ki eski nesil bir Excalibur kasasına sahip bu arada, bilginiz olsun, ama görüntü benim için çok önemli değil de diyorsanız, donanım daha öncelikli diyorsanız bu ürünü tercih edebilirsiniz. Şöyle ben özelliklerine de detaylıca bakalım. Hemen, e, şuradan göstermeye çalışayım tekrar size. Şöyle gelelim. dört gigabayt burada ekran kartı belleğimiz. Parlaklık nit ayarımız burada. Testlerden bahsetmiş. iki kilo ağırlığımız bulunuyor.
Maksimum RAM belleğimiz vesaire. Burada I P S panelimizin olduğu belirtmiş. Güzel bir oyuncu bilgisayarı. En azından sizi dediğim gibi oynayacağınız tüm oyunlarda yeterince tatmin edecek güçlü bir oyuncu sistemi. Bunun yanında da yine render, üç boyutlu çizim, C A D programları, tasarımlar, renderlar, yük altında çalıştırılabilen tüm uygulamaları da güzel bir şekilde üstesinden gelecek bir laptop olarak karşımıza gelmiş. Yine Casper Excalibur ailesi. Bu fiyat bandında benim favori ürünlerinden birisi bu. Çünkü RAM oranı tekrar tekrar ediyorum ama gerçekten diğer muadillerine göre iki katlık bir RAM bizlere sağlıyor. Geçelim Acer'ın Nitro serisine. Burada gördüğünüz gibi bakın aynı benzer özellikler, sadece depolaması hariç. on altı gigabayt RAM'i varken Excalibur'da, Acer'da karşımıza sekiz gigabayt ile çıkıyor. Tabii ki bu sefer de depolamaları yarı yarıya farklılık gösteriyor. Bunun depolaması beş yüz on iki gigabayt S S D ile geliyor. Yine bin altı yüz elli Ti sistemimiz mevcut. Burada olay tamamen iki ürünü seçecekseniz tamamen sizin kişisel tercihleriniz kalıyor. Ya benim için RAM önemli değil. Kullandığınız uygulamalarda RAM miktarı önemli değilse ki ben bunu çok önermiyorum. Her zaman daha yüksek ön bellek tercih edilecek sistemlerdir. En azından, e, taşınabilir hard disklerle, farklı birimlerle alanınızı bir tık rahatlatabilirsiniz ama RAM'i yükseltmek biraz daha hard disk alanına göre, depolama birimine göre daha külfetli duruyor. E, benim burada tercih yapmanızı gerektiren şeyi söylemem gerekirse tamamen, e, sizin seçiminiz hangi alanda olacaksa o durumu seçmeniz olacaktır. Ben belleği yüksekken burada depolama birimi daha fazla karşımıza çıkmış. Yine onuncu nesil altmış hertzlik panel var. Keşke bu tarz artık gaming laptoplarda yüz, yüz yirmi yüz kırk dört hertz'i daha fazla görsek bizim için çok daha iyi olurdu. Yine oyuncular için alabileceğiniz orta seviye, orta düzeyde oyunları oynatabilecek Acer Nitro serisi karşımıza. Yine Discord sunucumuzda çok fazlasıyla bu Nitro ailesini alıp kullanan ve memnun olan arkadaşlarımız var. Şikayet olan, e, kötü deneyim yaşayanlar da var. Discord sunucumuza yine videonun açıklamalar kısmında bırakacağım. Gelip onlardan birebir tavsiyelerini de dinleyebilirsiniz. Monster'dan, Acer'a, Casper'dan, işte, e, Lenovo'ya, Dell'den, Apple'a bir sürü laptop alan önerdiğimiz bir sürü arkadaşımız mevcut. Oradan da yine dediğim gibi tavsiyeleri alabilirsiniz. Şimdi geçelim burada Lenovo'ya. Lenovo'da da yine yedi bin yedi yüz elli T L fiyat bandında yine çok güçlü bir A M D'nin altı çekirdekli işlemcisi, bir terabayt hard disk, iki yüz elli altı gigabayt'ta bir S S D'miz bulunuyor.
Şu RAM'i var ya, şu RAM'i bir on altı olsaymış bu fiyata güzel bir fiyat performans ürünü olacakmış ama lanet gitsin ki RAM'ler hep sekizde takılı kalıyor ama depolama alanında çok güzel bizleri doyurduğunu söyleyebilirim. Yine oyunculara yönelik bir laptop, işlemcisi de canavar gibi altı çekirdekli dördüncü nesil bir işlemci. Yine burada detaylı özelliklerimiz mevcut arkadaşlar. Full H D I P S panelimiz var. yüz yirmi hertzmiş. Bakın diğerleri genelde altmış hertz vesaire, kimi belirtiyor kimi belirtmiyor. Yine kullanıcılara yazıp sorun ama bu ürünü seçmemdeki en güzel değerlerden biri bir yüz yirmi hertz panele sahip olması, daha akıcı bir oyun deneyimi. iki depolama biriminin çok güzel olması. Yine G T X bin altı yüz ellide ekran kartı orta seviye oyunlarda, orta ayarlarda bizim ileriye dönük işimizi rahatlatacak bir laptop olarak karşımıza gelmiş. Yine bunda orta düzey oyunlarınızı çok rahat oynayabileceksiniz. G T A beşinden diğer bir sürü oyunlara kadar güzel orta performansta oynatabilecek canavar niteliğinde, böyle mini canavar niteliğinde güzel bir laptop. Yine yüz yirmi hertz olması, olması da akıcı bir oyun deneyimi size sunacaktır. Bunun yanında render işlemlerinizi, C A D yazılımlarınızı, yük altındayken render işlemlerinizi bu altı çekirdekli işlemci sayesinde de çok güzel her şeyin üstesinden gelebileceksiniz. yedi bin yedi yüz elli T L şu anki güncel kurla makul sayılabilecek bir seviyede. Tabii ki de bu fiyatlar bana göre, yani ben isterim ki bu ürünleri bin beş yüz iki bin T L'ye alalım. yedi bin yedi yüz elli, yedi bin beş yüz, sekiz bin liralara, yani bir laptoplara ve şu özellikteki ürünleri vermek gerçekten işler acısı. Avrupa'da veya Amerika kıtasında insanlar bu ürünleri üç yüz beş yüz dolar civarında üç basamaklı birimlerde satın alırken biz burada dört basamaklı, hatta beş basamaklı fiyat birim oranında satın alıyoruz. Bu, bu olay benim gerçekten kanayan yaram. Keşke şu ürünleri altı yüz elli T L, bin T L, bin beş yüz T L civarlarında alabilsek. Keşke. Ama maalesef ekonomik durumumuz buna el vermiyor diyorum ve bir sonraki ürüne geçiyorum arkadaşlar. Bir önceki laptopla hemen hemen benzer özelliklerimiz bulunuyor. Buradaki farklardan biri beş yüz on ikilik S S D bulunuyor. Hani ben abi S S D'nin daha yüksek olmasını ve daha performanslı bir depolama alanı istiyorum derseniz bu ürünü seçebilirsiniz. Ama daha çok depolama alanı istiyorsanız bu laptopu tavsiye edebilirsiniz. Sanıyorum ki bu fiyat yüksekliği de S S D'nin beş yüz on iki olmasından geliyor. Az önceki laptopumuzla aynı özelliklerimiz hemen hemen mevcut arkadaşlar. Full H D panelimiz var. bin altı yüz elli ekran kartımız var. Burada sanıyorum ekranın tazeleme oranını belirtmemişler ama büyük ihtimalle yüz yirmi hertz olarak düşünüyorum. Bunu yine kullanıcıya Hepsiburada'nın kendisine sorup bu durumu öğrenebiliyorsunuz. Benim sizlere bu seferki videoda fiyat bandını daha aşağıya çekip orta düzeyde oyun ve iş yükünüzü çok rahat yapabilecek performans odaklı laptopları ve ofis ağırlıklı minimum fiyatlı ürünleri seçmeye çalıştım arkadaşlar. Bu serimiz her ay devam ediyor. Her ayda olmaya devam edecek. Masaüstü sistemlere bir türlü geçemedim vakit bulup, çünkü bu aralar bir yoğunluğum mevcut. Umuyorum ilerleyen süreçte de toplama kasalarla veya hazır sistemlerle, masaüstü sistemlerle de yine her ay o seriye de başlayacağımı umuyorum. Lütfen sizlerin de aklına takılan herhangi bir soru sorun varsa yorumlarda belirtin veya Discord sunucumuza gelip birebir bizlerle de iletişime geçebilirsiniz. Yine tüm detayları bu videonun altındaki açıklamalar kısmına sizlere bırakacağım. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.